Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'nın ham madde kaynağı elde etmek amacıyla Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'a saldırmasıyla Trablusgarp Savaşı başlamıştır. Mısır İngiliz işgali altında olduğu için karadan yardım gönderemiyoruz. Donanmamız yetersiz olduğu için denizden yardım gönderemiyoruz. Enver Paşa ve Mustafa Kemal gibi gönüllü subaylar Trablusgarp bölgesine geçmiştir. Mustafa Kemal'in Trablusgarp bölgesine gönüllü olarak gitmesi vatansever olduğunu gösterir. Mustafa Kemal bölgeye giderken gazeteci Şerif Bey takma ismini kullanmıştır. Mustafa Kemal bölgedeki yerel halkı İtalyanlara karşı örgütleyerek Derne ve Tobruk'ta başarılar kazanmıştır. Mustafa Kemal'in dağınık halde bulunan yerel halkı İtalyanlara karşı örgütlemesi teşkilatçı olduğunu gösterir. Başarısız olacağını anlayan İtalya Çanakkale Boğazı ve on iki donanma göndermiş. Diğer taraftan Balkan Savaşları başlamış. Osmanlı Devleti de barış masasına oturmak zorunda kalmıştır. Trablusgarp Savaşı sonucunda Uşi Antlaşması imzalanmış ve Trablusgarp İtalyanlara bırakılmış. Böylece Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması'yla Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetmiştir.